Yarın Miraç gecesidir. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Bu güzel gecenin hatırına, yarın Resulullah'ın arş-ı alada yürüdüğü bastığı yerler hatırına bizi de onları da affet ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, ey merhameti sonsuz olan Allah'ım, acı bize ya Rabbi. Kalbimize merhamet ver ya Rabbi. Ailemize karşı, hayvanlara karşı, bitkilere karşı, dünyada gördüğümüz görmediğimiz her şeye karşı tükenmeyen bir sevgi ver bize ya Rabbi. Merhametli bir kul eyle ya Rabbi. Bizi huzuruna zulme uğrasak bile alnına zalim damgası vurularak çıkarma ya Rabbi. Hanımına çocuğuna karşı, kocasına evladına karşı bizi zalim olarak çıkarma ya Rabbi. Günahlarımızı affet ya Rabbi.